Arkadaşlar yakında başka bir oyuna da başlamak istiyorum. Dediğim yani Fortnite çektim bir kere. Sonra hiç çekmedim. Fortnite çekerim. Valorant çekerim. Ee, işte bu oyun, bu Minecraft Gang Beasts falan, onların part iki, üçü falan gelir. Yani, e, yorumlara yazın olur mu? İzleyip geçmeyin. Hangi oyunu oynayayım veya hangi oyunu öncelikle part üç veya ikisi yapayım veya başka bir oyun oynayayım mı? Bekleyin. Ee, şey işte başka oyunlarda önerebilirsiniz. Tabii e, şey of arkadaşım oluyor, neyse çok uzatmayayım. Ee, neyse görüşürüz. Ben bilgilendirmemi yaptım. Lütfen yoruma yazın.